Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toca Boca oyununda evimizi tasarlıyoruz. Açılsın. Açılmasını bekleyelim. Evet, açıldı. Şimdi içerideki şu eşyaları çöpe atacağız. Radyoyu da. Ben ilk önce şuralardan yapmak istiyorum. İlk önce duvar kağıdını belirleyelim. Şöyle. Burada da şunu kullanmak istiyorum. <clears throat> Şimdi yatak odasına geldik. İlk önce şunu koyacağım. Ondan sonra perdemizi koyuyorum. Şöyle gardırobumuz. Ondan sonra masa olarak bunu ayarlayacağım. Şöyle şuraya koyalım. Ondan sonra bir de mutfaktan sandalye alalım. Şöyle. Hı. Mutfaktaki sandalyemizi de aldık. Ondan sonra bir tane de tablo ekleyeceğim. Bence bunu ekleyelim. Şimdi bir de başucuna bir tane şey ekleyeceğim. Bu raflardan ekleyeceğim. Şöyle. Şimdi koltuk yerine geldik. Ondan sonra ondan sonra hemen buraya geri giriyoruz. Burada çiçeğimizi aldık zaten. Buradan da şunu alalım. Sonra tabii ki de lambamızı alacağız gene. Lambamız şu küçük olsun. Bu küçük yeter. Ondan sonra bir de şurada şey vardı. Bakalım nerede? Heh, evet. Bir tane bundan aldık. Bir tane de şundan aldık. Şöyle. Ondan sonra hemen bakalım başka neler koyabiliriz evimize. Bunlardan koymayacağız. Şöyle kitap koyacağım. İki tane. Bir de şuradaki kalemlerden koyacağım. Şöyle çıkmıyor. Hı. Şöyle alalım. Koyalım. Bir tane mavi al, mor, mor aldık. Pembe alamıyorum. Pembe de aldık. Şöyle kutunun içine koyalım. Şimdi bunu buraya koyacağız arkadaşlar. Ondan sonra bu gece lambamızı da buraya koymayı düşünüyorum. Kitaplarımızı bunun üstüne koyacağız. Düştü. Heh. Kalemlerimizi de bunun üstüne koyduk. Şöyle. Hemen diğer tarafa geçelim.
Bakalım diğer tarafa ne ekleyebiliriz? Diğer tarafta şöyle olacak. Buraya bir tane bundan ekledik. Yatak. Şöyle. Buraya bir tane perde. Ondan sonra duvar kağıdımız. Duvar kağıdı olarak ben şunu seçeceğim. Böyle. Altına da bunu aldım. Ondan sonra geri buraya dönüyoruz. Şöyle. Buradan giyinme dolabımızı alacağız. Ondan sonra buraya girip aynısını, bunun aynısını alıyoruz. Şöyle. Bunu da buraya yerleştireceğim. Ondan sonra bir tane de şöyle tablo yerleştireceğim. Bir tane de şuradaki tablodan koyduk. Halı olarak bunu seçtim. Buraya halı koymayı unutmuşuz. Hemen buraya da halımızı koyalım. Evet, bunda onunkinden bir tık büyük olan rafımızı koyacağız. Şöyle. O rafa da sonra bir şeyler koyacağız. Hemen şöyle şey yapalım. Sandalyemizi de koyalım. Çiçek olarak şunu şu tarafa koymak istiyorum bu çiçeğimize. Hatta buraya koyalım. Çok güzel durdu. Ondan sonra buraya da bir tane ışık koyalım. Şöyle. Hı. Oldu. Ondan sonra hemen buraya da bir tane şundan koyduk. Yastık gibi. Bir tane daha şöyle bir alarmdan koyduk. Ondan sonra bakalım başka neler koyalım. Mesela buradan bir şey arıyorum ama bulamıyorum. Acaba aradığım şey nerede? Şöyle bir tane radyo alacağım. Bu burada müzik çalsın. Burada mıydı? Yok.
Neyse orayı sonra ararız. Şimdi sıra mutfakta. Mutfağımızın yerini böyle yapacağım. Ondan sonra tabelasını ama duvar kağıdında böyle çiçekli yapacağım. Sizce bu mu olsun yoksa bu mu olsun? Bence bu olsun. Sence anne? Ondan sonra bir tane de şu ocağımızdan koyacağız. Şöyle şunu kaldıralım şuradan şuraya koyalım. Ondan, şimdi buzdolabımızı koyuyoruz buraya. Şu arasına da şunu koyacağım. Bir tane mutfakta müzik dinlerim. Sandalyelerimizden koyalım. Şöyle. Bir tane ondan, bir tane de ondan koydum. Hmm, şu tencerelerden alacağım. Bir tane bu tavadan, bir tane de şundan alacağım. Siz de Toca Boca oynuyor musunuz arkadaşlar? Oynuyorsanız yorumlara yazın lütfen. Ve bana abone olmayı unutmayın. Bay bay.